Abi gördüğün gibi işte. Başa gelen çekilir diyoruz. E peki kızım ben seni hadi polise teslim etseydim. Ne olacaktı o zaman? Annen ne olacaktı? Bu bebelerin ne olacaktı? Hiç mi düşünmedin ya? Ya mantıklı düşünecek durumda değildim ki. Ya sen şu hikayeyi baştan bir anlat bakayım. Çarşıda bir kebapçıda çalışıyorum. Yine bekleriz. İyi günler. Hadi bakalım tamam görüşürüz canım. Masa için hesabı için 10 lira bahşiş var. 10 lira mı? Cimri. 10 lira mı verdi? Şefik Bey. Hı. İki gün sonra bir ay olacak. Benden memnun musunuz? Sıkıntı yok. Sen işine devam et bakalım. Hadi hadi. Şey, Şefik Bey. Sizden rica etsem acaba bugün aylık ücretimi ya da bir kısmını alabilir miyim? Olmaz. Neden? Çünkü ben bu hayatın kötüsüyüm. Benim de rolüm bu anlıyor musun? Bana iyilik yakışmıyor. Ondan. Hadi bakayım hadi. Şine. Şefik Bey yanlış anlamayın. Benim annem rahatsız. Aa. Nesi var? Felçli. Felçli mi? Alabilir. Ne var ki bunda? Benim kaynım da felçli. Tam 20 yıldır yaşıyor. Sen yine şanslısın. Annen hayatta. Ya benimki? Öldü gitti biliyor musun? Yaşar yaşar. Önemli değil. Hadi. Hadi bakalım şimdi hadi. Annem ilaçları zamanında alması gerekiyor. İlaçları 600-700 lira tutuyor ama bugün hepsini almam şart değil zaten. Ya anam da anam, anam da anam. Ben anlamadım ki bu işi. Öteki dünyada kim kimi tanıyor güzelim? Sen kendini kurtar ya. Boş ver ananı. Şişt, ona bak. İyilik senle? Ha? Hadi hadi şimdi başına. Hadi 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 bugün acilen almam gereken ilaçlar var. Bakın onlar 450 lira tutuyor. En azından eczaneler kapanmadan bir 450 lira verseniz. 450 lira mı? 450 lira mı dedin sen? Dün kasadan 500 lira çalındı biliyor musun? Ben de kim çaldı diyordum o 500 lirayı? Almışsın ya onun ilaç parasını. Benim haberim yok. Yemin ederim ki ben çalmadım. Sus kız. Bitti. Ben diyor diyorsam çaldın! Çıkar önünü çıkar. Kovdum seni. Kız çıkarsana önünü. Kovdum diyorum. Git şuradan. Çık şuradan. Allah belanı versin pislik herif. Aa, i̇şi bitti. Demin Şefik Bey diyordu. Şimdi pislik herif diyor. İşim bitince böyle oldu. İyi ki kovdum seni be. Oh be. Rahatladım iyi ki kovdum. Yay Param almadan şuradan şuraya gitmem. Vaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa para duyuyor ya. <laughs> Alırsın paranı. Alırsın paranı. Benim canımı sıkma. Bana bak. Polis çağırır. Kaç yıl yersin hırsızlıktan biliyor musun ha? <laughs> Niteliksiz hırsız. Anlatırsın sonra hapiste o felçten onu. Ya biri şu adamın bir şey neyse. Bana hırsız diyor. Sıkıt. Sorumsuz. <laughs> yürü. Benim canımı sıkma. Canım benim. Anneciğine selamlar söyle. <laughs> Çok iyi bak ona. Tamam mı? Hadi tatlılarını da al. Şuradan benim işe doğru bil. Hadi bakalım. Tamam gel bir önce senin şu ilaçları bir alalım hadi. Gel sen azıcık. Çocuklar ben ablanızı eczaneye bırakıp oradan da gideceğim tamam. Geliyorum ben. et. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.